Hele bir düşün. Adımı anımsarsın, yüzüm sana yabancı gelse de. Bak, işte yine sol elim seyiriyor. Yine kirpiklerimin ucunda yıldız tozu ve yine bir konyak akşamına sığınmış. Hele bir düşün. Adımı anımsarsın. Bir kere bakmaya gör etrafına. En olmadık anda korkarsın. Solarken içinde güz çiçekleri. Aynada bir yoksun, bir varsın. Alnım artık daha karanlıksa bile hele bir düşün. Adımı anımsarsın. Ardım sıra sürüklediğim puslu kuşku, ister dağılsın, isterse kenti sarsın. Bir ölü nasıl artık dönemezse geri ve bir tavşan ağzında kıvranırcasına bir varsın.